Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hello Neighbor 7. bölümler karşınızdayım. Bu seriyi çok sevmişsiniz. Ben de yeni bölüm... Ben de oruçluyum bugün. Yemek reklamı falan gelirse yandık. <laughs> Oruç tutmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Akşama doğru ben bayağı susayan bir insanım. Benim için su önemli bir şey. Günde 10 bardak 10 küsür içiyorumdur yani 10 küsür, ondan daha fazla. Bu kadar tutabiliyorsam daha zaten akşam ezanına o 5, 6, 7, 8, 10, 8 saat falan var daha galiba. 8 veya 5 onu bilmiyorum. 8, 7, 6. Evet arkadaşlar, önceki attığım 6. seri bayağı 120 görüntüleme almış. Ben de bunun 7. bölümünü çekiyorum. Bu bölüme hızlı geldik. O yüzden mutluyum. Size arkadaşlar bölüm seçin diyeceğim. Size arkadaşlar 1. bölüm, 2. bölüm ve 3. yok 3. daha ben geçemedim. Nasıl göstereceğim? 1. bölüm arkadaşlar nasıl geçilir hemen size en hızlı şekilde size göstermeye çalışacağım. Karnım guruldamaya başladı bu arada. Karnım acımaya da başladı. Bir arkadaşlar ezan okunsun. Bizim şu an sizin izlediğiniz telefondan daha büyük bir bardağım var. Yani boyu uzun olarak. Kalınlığı da parmağınız kadar diyebiliriz. Ve geçiyorum. Direkt bizi yakalasın. Vurma o topa. Gitme. Niye vuruyorsun? Tamam tamam hadi. Buraya geçsek. Ben geçmek istiyorum. Sevmiyorum diyorum. Çocuğu kilitliyor. Buradan girilmiyor mu ya? Ana aklıma bir şey geldi lan. Hiç oraya gitmeyeceğim. Direkt bizim eve gireceğim. Ya tüh be. Sesini kısıyorum. Şu an sadece benim sesimi duyabiliyorsunuz. Buraları sevmiyorum. İğrenç. Çocuğun bileğinde de bileklik var yani.
İşte bakma bakma. Başta eli pencereye giriyor. Saklan. Başını eğ. Pişt, başını eğ çocuk. Bak adam seni görecek. Aa, hiç beni dinlemiyor. Kaç. İçimize girdi oğlum ya. Kısmayı unuttum. Hadi hadi. Şimdi sesini açalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce iki tane kutu. Şöyle arkadaşlar geliyorsunuz. Evinizde olabilecek Evet arkadaşlar. Gözlük. Tamam, biliyoruz. Evet arkadaşlar, bu 7. bölüm diyebiliriz. Buna 7. bölüm ben diyemem şimdi. Bu arkadaşlar 1. bölüm nasıl, ne kadar hızlı geçilir? Buradan arkadaşlar iki tane kutu alıyorsunuz. Hemen yine yukarıya çıkıyorsunuz. Şu ana kadar arkadaşlar izlediklerinizden devam ediyorsunuz. Buraya arkadaşlar bir tane kutu koyuyorsunuz. Ben zıplayabiliyorum buradan. Yine eğer zıplarsam iyidir. Evet arkadaşlar, bir kutu yeterli. Sonra buradan böyle zıplıyorsunuz. Sonra gelip buradan böyle zıplıyorsunuz. Görüyorsunuz içeride zaten bir sürü kutu var. Hii. Ben gidecek bir çocuktum. Adamın da hiç umurumda değil ha. Çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda yani 100 izlenmeye geçerse ikinci bölüm nasıl geçilir videosunu atacağım.
Охей, я мирдаги, пардожа лаповать на мой накал, личисец.
Bunlar Rusça mı ya? Sanki Rusça gibi. Hani Putin. Hii, Uyuyor lan. Kapalı mı? Kapalı. Evet arkadaşlar, şimdi bizim amacımız yine bunu buraya koyuyorsunuz. Şu an arkadaşlar birazcık bekledim gitmesini. Onu tetiklerse olmaz. Şuraya koyalım ki bizi görmesin bir şeyler yaptığımızı. Evet, çok güzel. Buradan böyle zıplamaya basılı tutarak şey yapıyorsunuz. Bunu arkadaşlar çektiniz. Geçmesi daha kolay olsun diye bunu alıyorsunuz. Açtınız. Onu da dışarıya fırlatmayın, sizi bulmasın. Evet, çok değişik. Şu kitapları açamıyor muyuz ya? Önlerine falan baksak. Evet arkadaşlar, eğer bu video 10 like geçerse bu videonun arkadaşlar hikayesine yok ya, onun için daha var. Daha Hide and Seek saklambaç var, onu yükleyeceğim. Onu da oynayacağız arkadaşlar. Bu bitince alfaları var. Alpa nasıl yazılıyor? Neyse işte. Alfa yani yapım süreci mi? Evet, galiba öyle. Sonra bunun değişik değişik olanları var. Onlara bir bakalım. Sonra arkadaşlar neyse biz devam edelim. Yani bu seri yani bir 100 videoyu geçemez. Bir 50 video gibi bir şey benden bekleyebilirsiniz. 50 video bakın. Bence çok. Geliyor mu? Az önce oradan geçmiş demek ki. Arkadaşlar hiç gerilmeyin. Gerilmediğinizde daha iyi oynayabiliyorsunuz. Gerildiğinizde daha kötü oluyor. Şu an arkadaşlar bakın bahçe sesi geldi. Bunu açıyorsunuz hemen. Tamam mı arkadaşlar? Gelip buradaki bowling topunu alıyorsunuz. Sonra geri çıkıyorsunuz.
Gelip tekrar kapatıyorsunuz. Gelmesin diye. Şimdi arkadaşlar bu bölümü az kaldı bitmesine. Bunu buraya koyuyorsunuz. Bir tane elinize kutu alıyorsunuz. Ben ne olur ne olmaz diye iki tane kutu alacağım. Bazen camların içinden geçtiği oluyor. Şimdi arkadaşlar çok az aşama kaldı. Hala dışarıda bu arada. İçeri girmesini bekleyeceğim birazcık. Evet arkadaşlar, şu an tekrar anlattığım gibi baya birazcık 5-6 tane kutu, bir tane bowling topu ile bu bölümü geçebiliyoruz. Nasıl? Gülüyor, gülsün. Arkadaşlar böyle olursa hiç stres yapmanıza gerek yok. Ben yapıyorum ama siz yapmayın. Gitme. Evet arkadaşlar, buna bastığında bu şimdi diye çalışmaya başlayacak. Hala bahçede bu arada, gitmesini bekliyorum. İçeri girsin. Birazcık bekleyelim arkadaşlar. Evet, şimdi artık başlatabiliriz. Bakın arkadaşlar. Buna basıp direkt kaçıyorsunuz. Arkadaki yere bastınız. Evet arkadaşlar da koşun bütün gücünüzle. Buraya gelin. Birazdan top o kola çarpacak ve bu yukarıya çıkacak arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla olur. Yapabildiysem tabii ki. Olmadı diyecektim. Galiba evet olmadı. Bakalım ne olmuş. Git lan.
Yok oldu lan. Mesela arkadaşlar böyle şeyler de olabiliyor. Şimdi koyup hemen gitmem gerek. Mesela bakın ben geç kaldım.
Охей, я мирдаги, бардоша лаповать на мой накал, личистая. И сегодня растоет редичная, зыбоблачная туся по грабзонам, тенеле в шаном радотке. И масса ракуши вовистые тышесетидя тельная вагатшина досня очокнание нойвы за заносимость. Рокбалисы, шумества и отгави роптив доран рептайли. И чохец, чапти тевслуй тямеп нойвов, ёстко ястищих на
Evet arkadaşlar, şimdi yapıp birazcık bekleyeceğim. Çünkü gitmesi birazcık zaman oluyor. Bekliyoruz. Neyse arkadaşlar, olmadı galiba. Gel gel gel. Tulumba tatlısı. Gel.
Allah. Eşe. Nereye gidiyorsun? Poposunu atacağım. Poposunu attım. Gel beni mi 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 mi. Nereye geliyorsun oğlum? Bir yakaladım. Yine galiba bir rüya görüyoruz. Bu ilk yakalanmamız nasıl oluyor ya? Evet arkadaşlar, böyle giderseniz neyse arkadaşlar, siz böyle yaparak yapabilirsiniz. Yine bende olmadı o. Siz yine istiyorsanız bu taktikle yapabilirsiniz. Bu taktik birazcık zor yani. Uzun sürebiliyor. Siz yine bildiğiniz gibi eğer yani ben bu süreyle kaç mesela ne kadar olmuş? Süreye hemen bakıyoruz. 17 dakika. Ben 17 dakikada ikinci bölümü de bitirebilirim yani. Siz hiç uğraşmayın en iyisi bununla. Ben yine de yani böyle bir düşünce yapabilirsiniz diye söyledim. Eğer ikinci bölümün nasıl geçileceğini biliyorum en azından. İkinci bölüm nasıl geçilir? Baklar. İkinci bölüm 100 görüntülemeye geçerse yeni bölüm görüşürüz. Bay bay.